Joyella burada. Joyella burada.
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
yüz yirmi. Helal.
Ya chat.
Joyella pornosu.
Şöyle pornosu.
Ya chat. İki tane. Değil.
Rakip öldürüldü. Bir düşman kaldı.
Spike heal lan, heal lan. Fake fake, yüzde yüz fake, yüzde yüz fake.
Yük kalmadı.
Bir tanesi korksun ben. Aa operatörmüş, tamam tamam.
Yük kalmadı.
Bu sefer fake değil.
Tek tabanca.
Ya sen nesin?
Helal lan sana. Oğlum Joyella.
Vandal, Vandal bir şey oldu.
Joyella taşıyor. Short gelin.
Tamam çok güzel, teleport teleport.
Ne yapıyorsun lan?
Toprağa dön. Bir düşman kaldı.
Solda aynen.
Ya sen nesin ya?
Çok güzel.
Bir tek kötüsün ama iyi.
Senin bacını.
Demeyin geldi.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Alright, let's go mid again, boys. We haven't done it for six rounds.
Sandılar.
Let's go.
Türk uyudu.
Let's go. I'm doing my infamous jump to there, so.
Şey var. Bana ver.
Tamam. Amına koyacağım ha, yeter bu ne amına.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ya sen çok iyisin be.
Yük kalmadı.
Oğlum. <laughs> Helal lan.
Selam.
Taraf değiştirdi.
Çevirdik bak. Köpek gibi oynayacağım oğlum sırf senin için. Helal lan.
Bu da yalaka ya.
Tamam lan.
Yalaka
At Reyna. Reyna atsana.
Ya git ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Bomba dostum yolda. Bir düşman kaldı.
Ya bir git am.
Dolduruyorum. Mesaj
Helal Onur abi. Bir tane daha var.
Başka var mı?
Bir tane daha.
Kaldı.
Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Yat oğlum aşağı.
Bırak çıktı iyi bari.
Toprağa dön.
Reyna markette. Nerede, site'da galiba. Marketi vurdu, site'ı vur abi ya.
Bir düşman kaldı.
Market.
Hay helal lan.
Ananı
Yeter ya.
Düşman yerde.
Helal helal.
Çok iyi lan.
Ha var mı Ali? Ama adam önümüze bol açtı.
Side.
Helal.
Düşman temizlendi.
Onur abi.
Aga, aga, adam zulayım var ama.
Adam vurdu.
Ya doğru bir karar vermişimdir. Evet, doğru bir karar vermişim. Strike burada.
Bir düşman kaldı.
At kanka yeni canı.
Dikkat.
Kaçtı.
Kafadan.
Bas kanka alttan doğru.
Bir düşman kaldı.
Sağında. Helal lan sana.
Eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Parkur ne? Allah öldü.
Oy chat.
Bana az ama can çekti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tarıyor ya mit. Bana bir vuruş atmış.
Lan mermi bitmiş. Abi Allah'ım mermi bitmiş.